Ramazan analiz mi yapıyor?
<laughs> Kardeşim.
Neden battık böyle oldu hocam? .com. <laughs> Ramazan internet sitesi tasarlıyormuş. Web sitesi tasarlıyor. Çok tutacağını düşünüyor burada. <laughs> Battık bittik.com'da görüşmek üzere. <laughs> Ramazan analiz mi yapıyorsun benden gizli gizli yoksa <laughs> ben mi yanlış görüyorum?
Kardeşim evet. Bittik, bittik analizleri yapıyorum.
Bu arada ekran kapalı arkadaşlar. <laughs> Dün Ramazan beni bozmuştu. Sıra bende, ekranı kapalı.
<laughs> Sırayla.
Evet Ramazan, ne yapalım bugün? Bir ufak insanları sıkmayacak şekilde hemen güzel bir analiz yapalım.
Kardeşim ben Bitcoin'i merak ediyorum ya.
Sohbet dedi. Bitcoin'i merak ediyoruz.
Bitcoin.
Siz yatırım tavsiyesi yapıyor musunuz?
Yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama grafik ne söylerse onu söylüyoruz biz.
Aynen.
Hı.
Yani kimseyi
Ama Ramazan veriyor işte arada yatırım tavsiyesi. Onu Ramazan'ın verdiği yatırım tavsiyesinin tersi tavsiyemizdir.
Ondan sonra
Sloganımız da budur. Bunu unutmuyoruz. <laughs> Yani ne derse tersi şekilde hareket ederseniz bu dünyada kazanacağınız paranın haddi hesabı yok, onu söyleyeyim. <laughs>
yatırıyoruz. <laughs> İtinayla yatırılır.
Ramazan'ın dediğine yatırmıyoruz, onu da söyleyelim. Eklemiş olalım. Dün de bir gafımız oldu. Bugün de bir videoda daha gafımız olsun. Tamam, o zaman hemen bir Bitcoin analizi mi yapalım? Önce Bitcoin merak ediyorsun.
Evet kardeşim şu an alınır mı Bitcoin?
Alınır mı, satılır mı, elinde olan varsa tutulur mu? Değil mi?
ne alsın, nereden alsın?
Evet şu an yani hangi rakamda almam gerekiyor?
Hı. Öncelikle zaten 51.800 bandı bizim ilk destek lokasyonumuz.
Bunları bana açıklar mısın kardeşim yani?
Onun öncesinde bu yükselen kanalda da rakam olarak direkt verdiğimizde kabaca 53.000 dolar bantları ilk değerlendirilebilir iki alanımız. İki rakamımız var. 53.300 dolar bantları kabaca
53 binde alır mı diyorsun kardeşim sen?
stoplu şekilde. Şimdi oradan tutunamazsa bir alttaki destek lokasyonunda 51.800.
Evet.
O yüzden yani buralardan alınır deriz yani. Ama tabii ki stop koymayı unutmuyoruz mesela.
Nereden anladın 51 bini ya?
Hı?
51 bini nereden anladın?
Çünkü 20 günlük hareketli ortalamamız oradan geçiyor.
Heh.
Ayrıca yükselen bir takozumuz var. Zaten ekranında şu anda gördüğünüz gibi. O yüzden bu kanalın altına sarkmadığı sürece bir problem yok.
Yok.
Altına sarkarsa ne yapıyoruz Ramazan?
O zaman tabii ki hemen her şey <laughs> oradan kapatmış.
Işıkları kapatıyoruz. Işıkları kapatıyoruz burada. <laughs> Tamam mı? Evet, o zaman sıkıntı biraz olabilir fakat şu an öyle bir problem yok. Gayet piyasada güzel. O yüzden değerlendirilebilir. Alanımız burası. Nerede kar almalıyız? Onu da konuşalım.
Evet.
Diyelim Ramazan bugün geldi.
Onu da konuşalım aynen kardeşim. Bana bugün zarar ettirme lütfen yani.
<laughs> Diyelim Ramazan bugün geldi 55.600'den aldı, tamam mı?
Evet.
Nereye kadar gidebilir potansiyel olarak ilk seviyesi? Yani en tepe lokasyonu olan 61.500 bantları olduğu için oraya kadar da %11'lik bir artış yakalayabilir.
Ramazan, değil mi?
Evet.
Evet, dolayısıyla kısa vadeli olarak
Ben kendim yapınca zarar ediyorum kardeşim. Lütfen bana yardımcı ol bu konuda.
tamam, o zaman 51.800 bizim ilk destek lokasyonumuz, yatırım tavsiyesi değildir. Fakat Ramazan yatıracağı için onun tersiyle beraber bir nevi yatırım tavsiyesi olmuş oluyor.
<laughs> Tam tersi.
Aynen, tam tersiyle işlem yaptığımız için sıkıntı yok, yola devam diyoruz. O yüzden Bitcoin'de kısaca böyle. Şimdi bir tane de ben son bir coin incelemek istiyorum. Alım fırsatı vermiş olan bir coin. Yani hala Bitcoin paritesinde değerlenmemiş. Bakalım mı Ramazan ona da?
Bakalım kardeşim.
Tamamdır.
Merak ettim şu an.
Kaçta girecek, nasıl girecek?
Şu an aynen hangi rakamda girmemiz lazım kardeşim şu an?
Ramazan ona göre bir yerden doğru girsin.
Tamamdır. Ben öncelikle Bitcoin grafiğini kısaca özetleyeyim.
Bitcoin.
Sonra dolar paritesinde nereden alınabilir, nereden satabiliriz onu konuşalım. Bitcoin paritesinde dipte olduğunu ve ikili dip oluşturmak üzere olduğunu gördüğümüz Bandcoin.
Tamam.
Burada Bitcoin paritesinde en dipte olduğumuzu gördüğümüz için çat açıyoruz hemen dolar grafiğimizi. Nereden değerlendirebiliriz? Yani aslında dolar paritesinde baktığımızda şurada bir kırılım gelirse o rakamı da verelim bu arada. Burada kabaca 18 dolar ve 19-20 dolar, 18 dolar ve 20 dolar bantlarının kırılımı geldiği zaman tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşır ve sert bir yükseliş dalgası yakalayabilir. Ama şu anda ilk destek lokasyonu olarak belirleyecek olursa da kabaca buradan buraya şöyle bir trendimizi çizersek de ilk değerlendirilebilir alan olarak karşımıza çıkan lokasyon kabaca da 11 dolar bantlarından geçiyor. Ama tabii
Yani kardeşim lafını kestim ama 11 dolar yani o seviyede mi almamız gerekiyor?
bir düzeltme yaptığı takdirde ilk değerlendirilebilir alan olarak karşımıza Bandcoin için burası çıkıyor. Ve ama eğer oraya diyelim düşmedi, fırsat vermedi.
Aynen.
O zaman ne yapıyoruz? Buradaki en yüksek zamanların fiyatını kırdığı takdirde, yani o da kabaca 20 dolar bandında ya, 20 doları kırıp üstünde bir günlük mum kapanışı görürsek o zaman diyoruz ki bunda tekrar bir FOMO oluşabilir.
Evet. Evet.
Yani heyecanla herkes buraya girebilir.
Tekrar yükselebilir mi diyorsun yani?
Aynen, sen ve senin gibi çok heyecanlı arkadaşlar direkt buraya girmek isteyecektir ve fiyat yükselecektir.
<laughs> Evet, evet.
Doğru hareket olur bu arada. Çünkü arkamıza momentum, o dalgaya alıp gittiğimiz zaman bir problem yok.
Evet.
O yüzden bu da bir tane dipnot olsun.
Evet kardeşim.
Altcoin'lerden değerlendirmek isteyen arkadaşlar için destek ve direnç lokasyonlarını belirledik. Ekleyeceğim bir şey var mı Ramazan?
Teşekkürler kardeşim. Eline sağlık. Eline ağzına sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben de Ramazan'a teşekkür ediyorum.
Bizi inşallah yani yükselteceksin.
Kısaca bir <laughs> İnşallah güzel beraber kazanacağız.
<laughs>
Beraber paramızı koruyacağız aynı zamanda.
Evet kardeşim inşallah.
Dolayısıyla bugünlük böyle kısa keselim. Merak ettiğiniz kısımları videonun altından ilerleterek izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.